Emir ağaç videolarına hoş geldiniz.
Evet, 12 Temmuz 2020 arkadaşlar. Ağacımızı diktik.
Arkadaşlar bu ağacı ekmiştik, bu ağacı da ektik. Bu ağacı şimdi ektik.
Aferin size. Elinize sağlık çocuklar.
Çünkü
Kim eşti bunu?
buraya hepimiz.
Bir haftadan beri eşiyoruz bunun, değil mi oğlum?
Evet.
Bravo.
Baba bu armut ağacı, bu da dut ağacı. Beyaz.
Bravo sana.
Bak
Bırak kedi Yiğit Kenan.
bak.
Çok uğraştık değil mi? Nasıl yaptık? Ağacı koyduk.
Sonra kemerleri çiviledik buralara.
Tamam, kazıkları çarptık.
Ya.
Tamam, çok güzel olmuş.
Şekersek hepsi düşer.
Nasıl?
Şekersek hepsi düşer.
Düşer. Bayağı derin eştik değil mi?
Evet.
Kökler her tarafa dağılsın diye.
Allah.
Aha, bravo size. Elinize sağlık. Bu büyüyünce burada herkes geçen herkes armut yiyecek, bize dua edecek değil mi?
Herkes yani burada.
Dutumuz da var burada, dut ağacı.
İnşallah hemen büyür.
İnşallah, hadi bakalım. Bu da beyaz dutumuz. Orada da eriğimiz var. Erik de çok büyük oldu.
O yüzden beyaz yaptık değil mi? Baba.
Evet. Ay maşallah be. Erik de burada üzeri yıkılıyor. Hadi can suyumuzu dökelim, canlansın armutumuz.
Gözleri görmüyor.
Evet. Hadi suları dökün. Hadi Yiğit Kenan. Evet, abin döküyor. Yiğit sen de dök hadi.
Demişti yapıyor.
Dök, boşalt hadi. Aferin oğlum sana. Yiğit Kenan bak abin boşaltıyor, sen de boşalt. Emir onu da boşalt oğlum. Oh.
Baba ayağım titriyor.
Ne oluyor ya Yiğit?
Baba döndü.
Döktün mü oğlum? Aferin sana. Kaldır bidonları şimdi.
İyi kaldırsın.
Yiğit hadi kaldır. Yiğit'in işi var. Küreği temizliyor.
<laughs> Şurayı boyuyor.
Bak bak oraya su koyduk ya, bak kedi su içiyor, görüyor musunuz? Yiğit bak.
Evet.
Bak gördün mü?
Kim koydu?
Ben koydum oğlum. Hayvanlar dur. Gitmeyin, gitme oğlum, gitmesin.
Ben onu kaçırttım diye oraya geldim.
O suyu da azalmış. Suyu da dolduralım ha.
Doldurmayalım. Yok var.
Bu sefer üçümüz gidelim. Ona da su getirelim. He Emir oğlum?
Olur ama çok yoruldum baba dikmek için.
Evet oğlum, bayağı bir emek verdik. Emeksiz ekmek yok oğlum.
Ben şimdi beslemeye geldim.
Hadi geçin ağacın yanına, videoyu bitirelim hadi. Emir, Yiğit sen de geç oğlum. Emir sen de geç şuraya. En son ne diyorduk? Söyleyin bakalım.
Hey.
Yiğit sen söyle.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay değil, bay bay değil.
Yiğit kazmayı bırak.
<laughs> Bakın.
Bırak oğlum hadi.
Burası kötü görünüyor. Baba burası kötü görünüyor.
Tabii oğlum.
Taş gibi. Kırılır mı bu yer?
Ya vurursan kırılır. Olmaz. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve bay bay.
Tamam.